İlimizden ve ilçemizden gelen değerli basın mensuplarımız ve değerli Kocaali hemşirelerimiz, yapacağımız açıklamaya katıldığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Basın açıklamamız bittikten sonra bu meydandan hepimiz ayrılıyoruz. Şimdi Kocaali halkı adına konuşmasını yapmak üzere Kocaali genç kardeşimiz Eftal Tarakçı'ya mikrofonu veriyorum.
Basına ve kamuoyuna. İlçemiz Kocaali'de yakın tarihte ve günümüzde sağlıklı düşünebilen, toplumsal huzurun ne anlama geldiğini idrak edebilen ve bu anlamda üzerine düşen sorumlulukları yaşadığı her sosyal ortamda ifade eden ve davranışlarıyla gösterebilen hiç kimsenin onaylamayacağı olaylara şahit oluyoruz. En son yaşanan olayda bir kardeşimizin aramızdan ayrıldığını ve bu olaydan 4 gün sonra iki kardeşimizin de ilçe merkezimizde yaralandığını biliyoruz. Elbette bu konular artık devletin temel organlarından olan emniyet güçlerimizin ve adalet kurumlarımızın konusudur. Ancak ilçemiz Kocaali'de yaşanan bu olaylara karşı yaptığımız açıklama ile kamuoyumuzun dikkatini çekmek isteriz ki ilçemiz gençlerinin, hatta gençlik çağına yaklaşan çocuklarımızın duyarlı hiçbir ferdin onaylamayacağı kötü alışkanlıkların kurdukları tuzaklara düşüren yasa ve ahlak dışı hareket eden birey ve grupların hedefinde olduğu görülmektedir. Bu durum geleceğimiz adına toplumumuzu derinden kaygılandırmaktadır. Toplumumuzun bir başka kaygısı ise ekonomik çıkar ve rant peşinde yasa ve ahlak dışı hareket eden kişi ve grupların varlığıdır. İlçemizde yaşanan bu olaylar başta ailelerimiz olmak üzere her birimizi geleceğimiz için endişelendirmektedir. Toplumumuzu derinden sarsan yaşadığımız bu olaylar ilçemizin sosyal ve ekonomik gelişimi için büyük bir tehdit oluşturmaktadır. İlçemizin yakın tarihte yaşadığımız olaylar ve benzer konularla anılmasından son derece rahatsızlık duymaktayız. Biraz önce bir kısmını dikkatinize sunduğumuz son yaşadığımız olaylar bizi buraya Zafer Meydanı'nda topladı. Buradan toplum olarak sesimizin ulaştığı her yere ifade ediyoruz ki Kocaali ilçemizde huzurun ve kardeşliğin tam manasıyla temin edilebilmesi için yapılması gerekenler olduğuna inanıyoruz. Bunların başında ilçemizde yasa dışı yapılanmalarla sürekli ve kararlı mücadele edebilmek için güvenlik kuvvetlerimizin karar alıcılar tarafından uzman personel başta olmak üzere araç ve gereçlerle güçlendirilmesi gelmektedir. Başta ailelerimiz olmak üzere toplumumuzu derinden sarsan olaylarla bir daha karşılaşmamak için Kocaali ilçemizde yaşayan duyarlı insanlar ve ülkemizin farklı bölgelerinde benzer sorunlarla karşılaşan vatandaşlar olarak bizler de sorumluluklarımızın farkında olmalıyız. Giden canları geri getiremeyiz. Ancak başka canların aramızdan ayrılmasına sorumluluklarımızı yerine getirerek engel olabiliriz. Bugün bir kardeşimizi yasa ve ahlak dışı yapılanmalar ile bizlerden kopardılar. Toplum olarak dikkatli ve duyarlı olmaz isek, yarın bir başka yakınımızı da bu yapılanmalar ile bizden koparabilirler. Bu bilinçle etrafımızda, yaşadığımız bölgede anormal, olağan dışı bir durumla karşılaştığımızda ya da gözlemlediğimizde emniyet güçlerine geleceğimiz için bilgi vermekten çekinmemeliyiz. Buraya toplanmamıza neden olan Kocaali kamuoyunu sarsan olayları bir daha ilçemizde ve ülkemizde yaşamamak en büyük dileğimizdir. Süreci başından itibaren titizlikle takip eden, başta Sayın Valimiz olmak üzere tüm kurumlarımıza, basına ve kamuoyuna saygıyla ifade ederiz. Duyarlı Kocaali halkı, teşekkür ederiz. Saygılarla.